Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Uluslararası Mudanya Mütarekesi ve Kültürel Miras Sempozyumu Mudanya'nın tarihine ışık tutarken, Profesör Doktor Sayın Cemal Kafadar'ın vereceği konferansla
Mudanya Mütarekesi'ni imzalayan taraflardan Yunanistan'la Mudanya Mütarekesi'nin bu ülkelerde nasıl algılandığını, nasıl karşılandığını
Mücadelesi sonucunda bu güzel tarihi mekanların ne kadar önemli olduğunu, kültürel değerlerimizin ne kadar önemli, dünyada e, ilklerin yaşandığı bir mütareke olarak da tarihimizde bir not düşülmüştür. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun temellerinin atıldığı, diplomatik zaferimizin gerçekten e, olduğu bir Mudanya Mütarekesi'ni yüz ikinci yılını hep beraber kutluyoruz. Tabii ki bu kutlamayı da gururla kutluyoruz. Bir gurur vesilesi yapıyoruz. Onun için Mudanya Mütarekesi sadece bir askeri başarı değildir. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuşuna giden yolda atılmış olan en önemli adımlardan da bir tanesidir. Mudanya'da üç Ekim'de başlayan, on bir Ekim'de e, zaferle sonuçlanan bir yaklaşık dokuz günlük inanılmaz bir mücadelenin sonucunda elde edilmiş bir zaferdir. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak başlatmış olduğu kurtuluş mücadelesi Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla da daha da güçlenmiş, Sakarya Savaşı'nın da kazanılmasıyla birlikte otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar Meydan Muharebesi ile taçlanmıştır. Mudanya Mütarekesi ile birlikte milli mücadelemiz diplomasi masasında da büyük bir zaferle sonuçlanmıştır. üç on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihleri arasında gerçekleştirilen bu konferans hakikaten biraz önce de söyledim, son derece önemli ve İngiltere, İtalya, Fransa ve, e, Ankara hükümeti katılmış. İngiltere'yi General Harrington temsil etmiş, Fransa'yı General, e, Sharpe temsil etmiş, İtalya'yı da General Mombelli temsil etmiş ve Türkiye'yi De İsmet İnönü, e, gerçekten İsmet İnönü Paşa temsil ederek, ama bunun yanında esas taraf olan e, Yunanistan heyeti de maalesef Mudanya açıklarında gemide beklemiştir. Elde edilen bu zafer hiç şüphesiz Türkiye'nin batılı devletler tarafından eşit diplomatik aktör olarak kabul edilmesinde gerçekten son derece etkili olmuştur. Mütareke ile her şeyden önce Doğu Trakya dediğimiz, biraz önceki arkadaşlarımızın söylediği e, savaş yapılmadan kazanılmıştır. Ve Mudanya Ateşkes Antlaşması Lozan'da görüşme masasının kurulabilmesi açısından da son derece önemli bir değere sahip olmuştur. Özellikle belirtmek isterim ki Mudanya Mütarekesi imzalanmamış olsaydı Lozan'da Barış Konferansı toplanamazdı. Birinci Dünya Savaşı'nın da bittiği ilan edilemezdi. on yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Bursa'da bulunan Mustafa Kemal Paşa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularının kazandığı kesin zaferin doğal sonucu olmak üzere toplanması yakın olan Barış Konferansı'nda Türkiye Devleti yalnız ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti tarafından temsil edilir sözleriyle ulusun tek temsilcisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu vurgulaması saltanatında kaldırılması sürecini de başlatmıştır. Milli mücadele döneminde fiili olarak ortaya çıkmış olan laik cumhuriyet rejiminin resmileşmesinin de önü açılmıştır. Batı Cephesi Komutanı olan İsmet İnönü, Mudanya Mütarekesi'nin imzalanmasında diplomatik yetenekleri sayesinde kritik rol oynayan çok önemli bir liderdir. Bugün Mudanya'da yazılan bu onurlu tarihi anarken şunu hatırlatmalıyız. Bu mücadele yalnızca geçmişte kalmış bir zafer değildir. yüz iki yıl önce Mudanya'da imzalanan Ateşkes Antlaşması bugün yanı başımızda süregelen savaşlar ve uluslararası hukuksuzluklar silsilesinin ışığında bize barışın değerini göstermekle beraber Diplomasinin önemini hatırlatması açısından da son derece önemlidir. Bu vesileyle başta ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere İsmet İnönü'yü, tüm kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyorum. Onların azmi ve fedakarlığı milletimizin sonsuza dek bağımsız yaşamasının teminatıdır. İki gün boyunca Mudanya'mızda çok değerli akademisyenlerimiz, tarihçilerimiz, kültürel miras uzmanları ve araştırmacılar bir araya gelerek tarihimize, kültürümüze ve ortak değerlerimize dair önemli tartışmaları beraberce yürüteceklerdir. Gerçekten Mudanya'nın kültürel anlamda biraz önce belediye başkanımız da söyledi, yaklaşık iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz yıllık bir tarihi birikimi olan bir kent. Ve hele hele Trilye dediğimiz şu anda e, içinde bulunduğumuz daha önce belde, şu anda da e, mahalle olan bu bölgemizin daha da tarihi bir olayı, hatta inanç e, turizmi açısından da son derece önemli bir bölge olduğunu da belirtmek istiyorum. Evet, Mudanya Mütarekesi'nin anlamını ve kültürel mirasının korunmasının gerekliliğini genç nesillere aktarırken barışın, birlikte yaşamanın ve dayanışmanın değerlerini yeniden hatırlayacağız. Sevgili konuklarımız, bu değerli buluşmaya katkı sağlayan, katkı sunan ve katılım sağlayan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Uluslararası Mudanya Mütarekesi ve Kültürel Miras Sempozyumu'nun verimli, ilham verici ve başarılı olmasını diliyorum. Hocalarımız başta olmak üzere tüm katılımcılara, destek olanlara ve katkı sunanlara teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Tekrar eğitim sistemimizin müfredatımızın içine sokan çok teşekkür ediyorum. Çekül Vakfı'na çok teşekkür ediyorum. Birazdan Mustafa Hocam bunu anlatacak bize. iki bin yedi yüz yıl önce burada bir e, medeniyet vardı. İnsanlar burada son derece uygar bir şekilde yaşıyorlardı. Büyük bir varlık içerisinde, çok zengin bir yerdi. Kültürümüz de çok çeşitli. Kültürel mirasımız da hem somut hem somut olmayan kültürel mirasımız da çok zengin. Dolayısıyla bunları canlı tutmak, bunları duyurmak, anlatmak, Mudanya'yı özellikleriyle beraber tekrar eğitim sistemimizin Müfredatımızın içine sokmak, Mudanya Mütarekesi'nin gençlerimizin anlamasını sağlamak, onları her yıl burayı ziyaret etme isteği yaratmak için e, yüreklerinde bunlar çok önemli. O yüzden ben buradan e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çekül Vakfı'na çok teşekkür ediyorum. E, Bursa Okulu'na çok teşekkür ediyorum. E, Uludağ Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda da Sayın Kaymakamımıza bu tür konularda sürekli bizi desteklediği için, Liman Başkanımıza bizi desteklediği için, İl Turizm Müdürümüze Kamil Bey'e bizi desteklediği için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Her zaman bu tür konularda yanımızda oluyorlar. Mudanya'nın bir başka hal almasına, bir e, seviye atlamasına, üst, üste çıkması için her türlü çabalarımızda yanımızdalar. O yüzden hepinize teşekkür ederim.
E, bu kenti de daha kapsamlı bir şekilde ele alalım istedik. Alanında uzman, e, değerli hocalarımız ve araştırmacılarımızla bu sempozyum sonrasında da biz dedik ki geçmişi konuşuyoruz, Mudanya'yı konuşuyoruz. Her konusuyla, her başlığıyla ele alalım. Bir de bugünün sorunları. Ee, Uluslararası Mudanya Mütarekesi ve Kültürel Miras Sempozyumu e, bu yıl sevgili Raif Kaplanoğlu'nun aslında fikriyle başlayan, önerisiyle başlayan e, farklı bir e, içerik aslında barındırıyor. E, bildiğiniz üzere Mütareke'nin yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla bu etkinlikler düzenlenmekte. Bu yıl farklı olarak barışın şehri, huzurun şehri Mudanya'yı, e, bu kenti de daha kapsamlı bir şekilde ele alalım istedik. Farklı disiplinlerden, farklı konu başlıklarından alanında uzman, e, değerli hocalarımız ve araştırmacılarımızla bu sempozyumu gerçekleştireceğiz. Yine bir ilki içerisinde barındırıyor. E, şöyle ki Mudanya Mütarekesi'ni imzalayan taraflardan, Yunanistan'dan, İtalya'dan, Fransa'dan e, değerli katılımcılarla Mudanya Mütarekesi'nin bu ülkelerde nasıl algılandığını, nasıl karşılandığını da bize aktaracaklar. Bu da bu zamana kadar daha önce bir arada taraf olan devletlerden katılımla gerçekleştirilmemişti. Bu anlamda bir ilki oluşturuyor. Umarım Sayın Başkanlarım önümüzdeki yıl doğrudan burada daha geniş katılımlı bir sempozyumda gerçekleştirebiliriz.
Mudanya hem doğal güzellikleri açısından hem çok zengin ve çeşitli kültür mirası açısından Marmara'nın incisi, Türkiye'nin en değerli kentidir. Bu değere değer katan bir başka bir şey daha var. Kentlerin anı odakları varsa o kentlerin hikayeleri vardır ve o kentler değerlidir. Sadece Mudanya için değil, bütün Türkiye için, Cumhuriyetimiz için en önemli anı odağı Mudanya'da bulunuyor. O da mütareke.
Dün başladı sevgili başkan, on bir Ekim'e kadar her gün bir önemli etkinlikle bu önemli anımızı, değerli anımızı canlı tutacağız, daha da zenginleştireceğiz. Bizim için çok önemli.
Mesela Lozan muazzam bir yer edinmiştir kendine, haklı olarak Türkiye insanının zihninde ve Türkiye ile ilgili çalışanların, yöreyi çalışanların zihninde Lozan haklı olarak çok önemli bir yer edinmiştir. Ama Mudanya Mütarekesi nedense bir türlü o konuma gelememiştir. Bunu sanırım eğitim ve kültür politikalarıyla ve başka tabii akademisyenlerin, entelektüellerin çabalarıyla yakından ilgisi e, olmalı. Onu da o şekilde düşünmek gerekir. Söylenenlerin dışından bir iki şey, mütareke bir kere ne demek, neden önemli? Mütareke çok güzel bir kelime. Karşılıklı terk etmek. Değil mi? Arapça münazara, münakaşa, münabebe gibi karşılıklılık ifade eden, bırakışma mesela Türkçesi çok kullanılmıyor ama o da çok karşılıklılık ifade eden bir kelime. Bırakışma. Nedir bırakılan? Nedir terk edilen? Silahlar değil. Yani silahlarınızı tutabilirsiniz. Silahlı mücadele terk edilmiştir. Silahlı mücadeleyi terk etmek üzere şöyle veya böyle herkesin muhakkak memnun olamayacağı şartlar ve e, maddeler ışığında bir anlaşmaya varılmıştır. Mesela bugün ne düşünürsek düşünelim etrafımızdaki büyük yangınla ilgili, hani bir ateşkes olsun istiyoruz sanırım. Yani ateşkes olsun istiyoruz. Ateşkes çok güzel bir şey. Mütareke bazen ateşkes olarak çevrilir ama aslında bir nihai ateşkes anlamı olduğu için Mudanya Mütarekesi ateşkesler içinde dev bir ateşkestir. Bir nihai ateşkestir ve on yıllık bir yangının ateşkesidir. Sadece Birinci Dünya Savaşı'nın, Anadolu'da milli mücadelenin ateşkesi değildir. Bir yerde bakarsanız bin dokuz yüz on ikide başlayan ve aralıksız on yıl devam eden Balkan Savaşları, Birinci Cihan Harbi, Anadolu e, Savaşları, bütün o on yıllık sürecin nihai ateşkesidir. Geriye doğru baktığımızda Mudanya Mütarekesi'nin büyük önemi bu şekilde de ele alınabilir. Öne doğru, ileriye doğru baktığımızda da yine daha önce ifade edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, daha Ankara Cumhuriyet olmamış, Cumhuriyet'in ilanından neredeyse bir yıl öncesi, Ekim bin dokuz yüz yirmi iki, ama hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyen bir meclis var Ankara'da ve o meclis ilk defa bir uluslararası resmi anlaşmada taraf olarak Söz sahibi ve tanınıyor. Yani o bin dokuz yüz yirmi iki noktası Osmanlı Devleti'nin yerine yeni bir devletin geçtiğinin ilan edildiği noktadır. İleriye doğru bakarsak bu husus Mudanya, Mudanya Mütarekesi'ni önemli kılan bir diğer çok önemli vasfı. Bu şekilde de ele alınarak çok yaygın bir şekilde Türkiye'de, e, zihinlerimize kazınmalı, nakşedilmeli diye düşünüyorum.
Sözü kendilerine bırakıyoruz.
Antik kente ev sahipliği yapan bir ilçe.